Yeniden Refah Partimiz Türkiye genelinde belediye başkanlığı seçiminde yüzde altı nokta iki, belediye meclisinde yüzde altı nokta doksan sekiz yani yüzde yedi, İl Genel Meclisi'nde de yüzde altı buçuk bir oy aldı. Bunların en yüksek olanı belediye meclisi. Yüzde yedi diyebiliriz buna, altı nokta doksan sekiz ve bu sonuçlarla tabii on dört Mayıs'taki iki nokta dokuzluk oy oranımızı da yüzde yüzün üzerinde arttırmış oluyoruz. Ve gerçekten de büyük bir başarı ortaya konulmuş oluyor ve tabii yine bu yüzdeyle de Türkiye'nin üçüncü büyük partisi haline Yeniden Refah Partimiz geldi. altmış üç belediye kazandık ve bizler üye sayısı bakımından da büyümemizi hep ifade ediyorduk. Yani son seçimden önceki altı ayda yüzde yüzlük bir büyüme olduğunu söylüyorduk. iki yüz altmış binden beş yüz yirmi bin seviyesine hemen hemen üyelerimiz gelmişti. Ve üye sayısı bakımından da Türkiye'nin üçüncü büyük siyasi partisi olmuştuk. Şimdi oy oranı bakımından da, e, üye sayısıyla bir paralellik oluştu ve böyle bir sonuç çıktı. Bununla beraber yirmi ilde yüzde onun üzerinde Yeniden Refah Partimiz oy almış. yüz otuz iki ilçede yüzde yirminin üzerinde ve iki yüz on ilçede yüzde onun üzerinde oy almış. Bu da tabii önemli bir, e, gelişme, önemli bir gösterge. Sadece belediye başkanlığını kazanamasak bile bazı yerlerde, birçok yerlerde yüzde otuzluk, kırklık, yüzde yirmilik oylara Yeniden Refah Partimizin ulaştığını görüyoruz.